Çok güzel. Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Rammus'a karşı yeni bilgisayarla Riven oynayacağız. Eski bilgisayarım bak burada gözüküyor arkadaşlar. Böyle böyle duruyor. Şu andaki bilgisayarım ya bayağı iyi gözüküyor şu anda. Ama önce size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi sıralamamız T R'de yetmiş iki, globalde bin dokuz yüz on altı, otuz beş maçta doksan dört bin rate'imiz var. O yüzden esnek girdik. Yanımda Berke var, kuzenciğim ve aynı zamanda da Koray var. Hep beraber esnek girdik. Maç spamlamaya devam ediyoruz. Kesim dört yüz arkadaşlar. Hepsi çok yüksekte bu arada. Hem de kayıttayım. Eyvah eyvah. Ekran kartım Nvidia üç bin altmış Ti. Bu arada Nvidia R T X Ti üç bin altmış. Ee, on altı gigabayt RAM var. üç nokta iki megahertz. Bilgisayar işlemcisi on ikinci nesil. Ee, aslında ben her şeyi böyle yazarım yorumlara. Ben şu an böyle bilmiyorum. Çok fazla anlamıyorum ama yorumlara yazayım daha iyi olur. O yüzden heyecanlıyım. Siz şimdiden arkanıza yaslanın. Bu videoya iki yüz beğeni patlarsa çok sevinirim. iki yüz beğeni attığınız zaman moral ve motivasyon veriyorsunuz. Hem biraz öğretici olacak, hem de sohbet muhabbet eşliğinde olacak. Hem de birazdan arkadaşımız gelecek. İnkılap sınavı varmış. İnkılap sınavına yayında, yani burada kayıtta yardımcı olacağız. Eşkaller eşkaller. Tamam, konuşacağımı konuştum arkadaşlar. Fokuslanabilirsiniz oyuna. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ağzına sağlık.
Çok heyecanlıyım. İlk item Karabalta gideyim ben bu çocuğa, değil mi ya? Hydra almayayım bence. Sonuçta Rammus yani. Şu skill açtığı zaman çok sıkıntı çünkü ben kendi kendimi dövüyor gibi oluyorum. Aslında yenilmez fullemiştim ama gank yiyebilme ihtimalime karşın bir tane daha pot basacağım.
Taptan başladı adam. Demek.
Ölmem değil mi? Çok yakın. Çok yakın. Çok yakın. Çivili zırh pasifli skill'i olduğu için az kalsın, az kalsın böyle bir zortluyordum ama sıkıntı olmadı. Tamam, burada base'imiz patlar arkadaşlar. Base atmamız lazım. Biliyorum lane kötü kaldı ama bak gank yiyebilirim diyecekken Sejuani geldi. Gördün mü? Oyunu okuyorum ya. Oyunu okuyorum. F P S'im arkadaşlar dikkatinizi çekiyor mu? Ben çok mutluyum ya. Harika. Şimdi base'imizi attık. Çekicimizi aldık. Ya da şöyle bir şey yapalım. Çekiç değil de üç uzun kılıç, bir tane pot alacağım ben. İlk item Karabalta, sonra Vahşi Ayı'dan sonra kararma gideceğiz. Üçüncü item ihtişamlı item alacağım. Şu anda meta böyle daha iyi oluyor, bilginiz olsun. Early game'de Rammus'u kesmemiz de çok iyi oldu. Çünkü bu çocuk birazdan ölmeyecek. Erkenden Karabalta'yı bitirmemiz lazım ve lane'i freezelemek yerine ittirmiş. Haber misin oğlum sen? Lane'i freezelesen şu an oyunum bitmişti benim. Sıkıntıya girerdim yani. Benim için bayağı worth. T R server'ı böyle ya. Lane aşamasını pek bilmiyor insanlar. O yüzden rahatlaşabiliyorum. S S Rammus.
Evet.
Eyvallah.
Valla takasıma girdim. Ne yapıyor bu skill? Rammus Tortop oldu. Lan Tortop. Gel buraya.
Sejuani gank mi atacak bana acaba ya? Sejuani'yi gördünüz mü?
En son middeydi ama o
Yok
Ha, çünkü bu adam
zaman gelmez. O gelir. Öyle bir gelir ki.
yok şey oynuyor ya.
ben ben
E, Rammus o kadar özgüvenli oynadı ki Sejuani bana geleceğini anlamıştım. Ama ben bunları keserim ki. Kanka çok rahat keserim ben sizi. Lane'i slow push atıyorum arkadaşlar ya, önemli değil. Aa, ürünleri söylemedim. Ürünler şu şekilde olacak arkadaşlar. Yenilmez zafer, sıvışma, son darbe, Bulut pelerini ve yaklaşan fırtına girdim. Sıvışma kesinlikle lazım çünkü hem Sejuani hem Rammus çok güzel kill çıkarttım. Bulut pelerini sayesinde şey geldi, hız geldi. Bak harika. Farmları kullanarak tekrar keserim Sejuani'yi. Canım azken rushlıyorum. Hiç sıkıntı yok. Hatta altı olacağım ben. Sejuani gelirse keserim. İstiyorsa gelsin. Benim için daha iyi yani. Takım da maşallah ya maşallah. Hemen çekiç, kristal, pot, bot. Bitti oyun zaten arkadaşlar burada ya. Bu arada arkadaşlar kanal muazzam ilerliyor. Amacım bir Haziran'a kadar on bin abone görmekti. Şu anda yedi bin yüz kişi olmuşuz. Kaldı iki bin dokuz yüz. Hepiniz hoş geldiniz. İlk defa izliyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün altta video atıyorum zaten. Yapan herkese buradan çok teşekkürler deyip devam edelim oyunumuza. Brom özel build'ini yapacak mısın? Mahvolmuşluğu, çelik yürekli.
yapmayacaksın.
Sanırım yapmayacak.
<laughs>
Hasar da yemiyor lan. Bir saniye.
Geldim ona. Ya sen nasıl bir çarsın?
Şey, ekranı paylaş.
Paylaştım.
Tamamdır. Tamam. Adamı kestim. Bir dakika. Hemen yardımcı oluyorum. Açık değil mi ekranın? Tamam. Base atıyorum. Şimdi Orhan'ın ödevine bakıyorum hemen. Aa, ben bunu biliyorum lan. Kanka dört E. dört E. Oğlum hem telefonla konuştum hem Orhan'ın şu anda sınavına yardımcı oluyoruz alt tab'tan. Hem de oyun oynayıp kayıt alıyorum yandan da. <laughs> Mükemmel. Severim böyle action'ları. Sejuani burada olabilir mi acaba?
Hmm,
Ulti attı çocuk. Orhan bu arada ikinci ekranım yok biliyorsun. O yüzden soru geçince bana bak demen lazım. Atma base yiyorsa atmasana base. Attı. Onu ben alayım tamam mı?
al abi. Vurdum demeyi de.
Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz.
Tam şey patlangıcı kullanmışsın zaten.
İlla bana var ya attıracaksın değil mi benim böyle flash'ımı, ignite'ımı, her şeyimi attıracaksın bana ya. Ramuş. Tamam, şimdi bu farmları almamız lazım chat. Burayı ittireceğim ben arkadaşlar. Skorumuz çok iyi, farmımız çok iyi. Zaten Rammus burada farmlıyordu. Rammus burada farmlıyorken ben de kule altı farmlayıp oranın sollarına bakıyordum bir yandan. Bir şey diyeyim mi? Sen ben Berke çok iyi durumdayız şu anda. Bak farmlarımız muazzam.
Adama
Skorumuz da muazzam.
adama hayatın difini attık.
Shutdown vermemeye özen gösterin kafi. Hydran bitince Rammus'u çok rahat keseceğim arkadaşlar. Çünkü ee, can çalmam olacak. Dur bakayım nasıl vuracak bana, merak ediyorum. Değişik çarsın mesela ya.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Helal.
Kanka hangi sorular kaldı?
Bunlar.
Ultisini attık Doge'u.
Karanlığı kalbinden söküp atacak.
Keserim aslında. Umarım gank yemem. Neyse çıkayım, zorlamayacağım buradan. Çıkıyorum ben. Vahşi adımız bitti.
Işık herkese ulaşıyor.
Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum.
Alttaki soruyu yazdım ben Orhan. Güzel, kestim ben bunu.
Aman
Alttaki soruda yazdım ben.
hadi gel arkamdan.
Evrenin
Gel gel, yok öyle yok.
ışıkla yol
Yok, nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Ya hareketlere bakar mısın? Kaçacak değil mi şimdi buradan?
Hı hı.
Evren kurtuluşunu bekliyor.
Ya bro sen var ya mükemmel detaysın var ya. <laughs> Rammus Aran'ın bağırsaklarını sikeyim. <laughs> Eyvallah bro. Ya takım felaket ya. Takım felaket ya. Neyiz biz? Yok eden takım mıyız biz?
Söyle.
Neyiz yani? Harika.
Söyle şimdi.
Ellerinize sağlık. Hem arkada Discord açık, hem Opera'da beş sekme açık, Discord'da Orhan'ın yayını açık, hem de ben yayını açtım ve F P S'im iki yüzlerde falan ve hepsi çok yüksekte şu anda ve Full H D kayıt alıyorum.
Kaosu aydınlatınca
Çok iyi değil mi?
Ne güzel.
geriye ne kalır?
Çok.
Sonunda. Hani yedi yıldan sonra bir bilgisayar gören masum köle olarak ben arkadaşlar sonunda mutluyum yani gerçekten. Aslında bir de gelmek mantıklı değil. Bottan ve taptan yarmak gerekiyor.
Görmeyen kalmayacak.
Bu hatayı yapmayın yani öndeyken, şu durumdayken midde savaşmak arkadaşlar sadece rakibe zaman kazandırırsınız. O kadar, başka da bir halta yaramaz. Yani sağdan soldan bu şekilde yarmak gerekiyor. Çok güzel.
Gücümü özgürlüğü.
Pentamı çaldı ya. Adamlar Diana fan oldu ya. Vallahi ne yaptın adamlara ya böyle?
Hastasına tecavüz.
Çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık vallahi. Şimdi esnekte kaç L P geldiğini göstereceğim. Aynı zamanda T R'de kaçıncı olduk ona bakacağız. Arkadaşlar tam kaydı kapattım, sıralama geldi. Güncel sıralamamız şu anda T R'de elli dokuz, globalde bin altı yüz elli dokuz olmuş. Çok güzel. Let's go diyoruz, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda iki yüz beğeniyi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Her gün saat altıda yeni bir içerikle karşınızdayım. Rank bir olana kadar böyle öğretici bazında ve eğlenceli videolar gelmeye devam edecek. Bilgisayarımın özelliklerini bu videonun yorumunun altına yazıyorum. Aynı zamanda son bir şey daha söyleyeceğim. Instagram adresim casping nokta j p g. Takipleyin. Hepinizi kabul edeceğim. Instagram'dan düzenli olarak D M'lere falan bakıyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.